Merhaba, benim adım San Francisco Gonzalez.
I'm originally from Monterrey, Mexico.
Aslen Madrid, Meksika'danım.
I was born in
bin dokuz yüz altmış dört yılında doğdum ve o dönemde tıp, doğduğumda ihtiyacım olan seviyede değildi.
where medicine needed when I was very serious, serious
Çok ciddi bir kalp rahatsızlığı ile dünyaya geldim.
understand that life
O zamanlar doktorlar için bu hayatla bağdaşmayan bir durumdu.
to live What I sickness that the
Uzun süre yaşamamın mümkün olmadığını düşünüyorlardı. Ancak kırk beş yaşlarımdayken inanılmaz bir deneyim yaşadım.
I was with very
O dönemde vücudumda çok az oksijen vardı.
uh, seventy percent
Kan oksijen seviyem muhtemelen yüzde yetmiş civarındaydı.
many moments
Çoğu zaman neredeyse bayılıyordum çünkü vücudum kendi kendini ısıtamıyordu, özellikle havuzda olduğumda.
when I and I
Çocukken yaşadığım birçok deneyimi şimdi daha iyi anlıyorum.
now understand that maybe
Küçük bir kız çocuğu olduğumdan beri kendimi farklı hissettiğimi fark ettim.
so I want to tell you a little bit
Yaklaşık yedi veya sekiz yaşlarındayken sürekli doktor kontrollerine gitmekten çok sıkılmıştım.
or eight years because I just understand why
Kendi kendime neden sadece ben gidiyorum da kardeşlerim gitmiyor diye soruyordum.
I was always practically going and
Sürekli hastaneye götürülüyordum ama o zamanlar doktorlar size bugünkü gibi her şeyi açıklamazdı.
I'm sick
Bir gün annem ve babamın karşısına geçip artık doktora gitmek istemiyorum, bıktım dedim.
anymore. Going down, you know, you're sick, how serious I it was.
O anda bana hastalığımı açıkladılar. Ne kadar ciddi olduğunu ve ne kadar yaşayacağımı kimsenin bilmediğini söylediler.
Without saying it,
Bunu açıkça ifade etmeseler de ölebileceğimi anladım.
I my life was and then I why is it that I was
Hayatımın muhtemelen kısa olacağını fark ettim. O an çocukken sürekli gördüğüm ama anlamlandıramadığım varlığın ne olduğunu da anladım. Ben ona bir hayalet diyordum. Çünkü kendimi tehlikede hissettiğim her an yanımda belirdiğini görüyordum.
I remember seeing this and I even gave him a name.
Ona bir isim bile vermiştim.
Why? Because in Spanish,
Rafael. İspanyolca'da Rafael erkek ismi, Rafaela ise kadın ismi olarak kullanılır.
but I decided to call it
Ama ben ona cinsiyetsiz bir isim vermek istemiştim.
that moment when my parents were talking,
Annem ve babam bana bu gerçekleri açıkladığında içimde bir umut kırıntısı belirdi.
I remember something. You know, this is a prognosis, but God
Babam, bu sadece bir teşhis, bir öngörü ama Tanrı'nın başka bir planı olabilir, dedi.
recognized that that
O andan itibaren her ne kadar endişeli olsam da hayallerimi gerçekleştirme umudumu kaybetmedim.
avoided, but I had always
Ailem bana hiçbir zaman gelecek hakkında hayal kurmamı yasaklamadı.
saw myself my family, yeah, I tell you,
Nasıl başaracağımı bilmiyordum ama içimde hep bir his vardı. Ruhsal dünyamda kendimi büyümüş, bir aileye ve üniversite diplomasına sahip olarak görüyordum.
for me at that time. I was just hoping for
Benim için uygun bir ameliyat o dönemde yoktu.
something for me to do.
Tek yapabilecekleri gelişecek tıbbi yöntemleri beklemekti.
So when I was I was still living basically, but I first time I had
on beş yaşına geldiğimde doktorlar hala hayatta olmama inanamıyordu. Normal bir hayat sürüyordum ama o yıl ilk kez endokardit geçirdim.
to go to Houston,
Meksika'da benim için hiçbir çözüm yoktu.
they offered neither
Bu yüzden Houston, Teksas'a gitmek zorunda kaldım.
time
O sırada A B D'de de kesin bir tedavi yoktu ama doktorlar belki on yıl içinde kalbin için bir şeyler yapabiliriz, dediler.
maybe could we need to hang because maybe
O dönem yaşadığım deneyimleri doktorlara anlatamazdım.
ten more years So by this
Örneğin çocukken bir gün havuzdan çıktıktan sonra yere uzandığımı hatırlıyorum.
I had been, for example, when I was a little girl was pool, I remember that I
Vücudum o kadar soğuktu ki ısınamıyordum. Nefes almakta zorlanıyordum. Ailem etrafımda toplanmıştı. O anda bedenimden tamamen ayrıldığımı hissettim.
difficult
Yukarıdan kendimi ve çevremdekileri izliyordum.
that I remember
O anın farkındaydım ama ne olduğunu anlayamıyordum.
before,
Babam birden koşarak yanıma geldiğinde tekrar bedenime döndüm.
coming back, and I remember
Bu olay defalarca başıma geldi. Ama o zamanlar bunun ne olduğunu anlayamıyordum.
completely
Yıllar sonra bir kız arkadaşı edindim. Evlendim ve mucizevi bir şekilde bir kızım oldu. Tüm bu süreçleri düşündüğümde nasıl mümkün olabildiğini sorguluyorum. Tabii ki Raphael her zaman yanımdaydı. Onun gerçek mi yoksa hayal gücümün bir ürünü mü olduğunu bilmiyordum.
remember having
yirmi üç yaşımda kızım dünyaya geldi ve onun doğumuyla birlikte kalbimdeki sorun artık göz ardı edilemez hale geldi.
life. Raphael was always there.
Houston'a geri döndüm. Doktorlar muayene ederken şaşkınlık içinde altı bölümlü bir kalbin var.
We how did he do it?
Nasıl cesaret edip çocuk sahibi oldun?"
Believe that I was able to
dediler. İşte o an hayatta olmamın gerçekten bir mucize olduğunu fark ettim.
that moment I understood that really,
Doktorlar, bir yıl önce senin durumundaki hastalar için yeni bir cerrahi yöntem geliştirmeye başladık.
and I understood
Ama bu yöntemi yalnızca üç dört yaşındaki çocuklarda denedik.
that point.
Şimdiye kadar bir yetişkin üzerinde hiç denemedik, dediler.
When they said one year
Bana ameliyat olmam gerektiğini söylediler.
with you but with both
Başta başka bir ameliyat planlamışlardı ama bebek sahibi olduğumu öğrenince sadece benim hayatımı değil, aynı zamanda bir annenin hayatını da kurtarmaları gerektiğini anladılar.
mm, but I wanted
yirmi dört yaşımda hayatımda ilk kez açık kalp ameliyatı oldum.
I was twenty-four
Beklenenden çok daha iyi durumda olmama rağmen ameliyat sonrası komplikasyonlar yaşadım.
such I had gone through.
Ameliyat başarılı geçmişti ama ciğerlerimde aşırı sıvı birikmişti.
After the things got
Oksijen seviyem düşmeye başladı. Bu yüzden beni acilen yoğun bakıma aldılar ve sıvıyı çıkarmak için farklı yöntemler denediler.
around started
Ancak bu işlemler sırasında yanlışlıkla kalbimi deldiler.
room by
Acil bir ameliyata daha alınmam gerekti.
remember seeing this and I even gave him a name.
O an tekrar Raffle'ı gördüm. O an ölümle burun buruna olduğumu biliyordum.
When they were
Ailem vedalaşmak için hastaneye çağrılmıştı.
things my
Eşim, annem ve babam ağlıyordu.
and
Ben ise içimden Tanrı'ya, bu benim zamanım geldiyse kabul ediyorum.
to I recall for many years
Ama lütfen kızıma, eşime ve aileme göz kulak ol.
I understood
Eğer bir şansım varsa lütfen kızıma tekrar kavuşmama izin ver, diye dua ettim.
you start you don't even know.
Ve o anda Raffle'a belirdi. İlk sözleri şunlardı. Merhaba, uzun zaman oldu, değil mi? Her şey telepatikti. Onunla zihnimden konuşuyordum.
Orada kelimelere ihtiyaç duymadan ama biliyorum ki seninle konuşuyor. Ve ben, Rafi, lütfen, lütfen, burada otur.
There's a have to see Please let me see her.
Kızımı tekrar görebileyim. Tek istediğim şey bu.
That moment is when my the first words I remember saying,
Onu tekrar görmek istiyorum, dedim. Çünkü onunla vedalaşmak istemedim.
everything is
Lütfen bana onu tekrar görme şansı ver.
so
Sonunda ameliyathaneye alındım.
they take
Beni hızla soyup ameliyat önlüğü giydirdiler.
it was an
Her şey çok agresif ve acildi.
my hands
Ellerime bileklikler takıldı, yüzüme gaz ve oksijen maskesi yerleştirildi.
very well, but I was nurses
Hatırladığım son şey kızımın adını düşünmemdi. Ameliyattan sonra bilincim kısmen açıktı ve iki hemşirenin bana bakması gerekiyordu.
but I was in so I remember very well coming to me back in
Hayatta olduğumu biliyordum. Hala bu dünyadaydım ama çok kritik bir durumdaydım.
at McDonald's.
Hemşirelerden biri bana yaklaşıp "Hemen döneceğim.
The other nurse was there and
Aşağıda McDonald's'ta erkek arkadaşımla buluşacağım" dedi.
so I'll be back, just get a little bit of water back.
Diğeri ise "Ben de biraz su alıp geliyorum" diye cevap verdi.
That suddenly I suddenly had this
Tam o anda solunumum durdu ve ardından kalp atışlarım yavaşladı.
I was connected
Solunum cihazına bağlanmıştım ve entübe edilmiştim.
noise that started
Oksijen vücuduma ulaşmıyordu ve odada bir ambulans sireni gibi bir alarm çalmaya başladı.
getting in my body.
Bir anda herkes içeri doluştu.
Started coming in the rest
Solunum ekibi geldi, doktorlar bağırarak oksijen sağlamaya çalışıyordu.
I just
Ama ben hala bağlıydım.
because my
Ellerim sırtıma doğru bağlanmıştı ki entübasyon tüpünü çıkarmayayım.
right there I moving my leg
Bacaklarımı hareket ettiriyordum.
hard
Çılgınca tekmeliyor, ciğerlerime hava girmeye çalışıyordum.
do it and suddenly
Ama başaramadım. Sonunda kendimi tamamen bıraktım.
seeing myself
Birden bedenimden ayrıldığımı hissettim.
looking at all the dogs and they were
Odanın üzerinde süzülüyor, doktorların bedenimi kurtarmaya çalışmasını izliyordum.
back to me.
Ama sonra döndüm ve başka bir yere geçtim.
Else.
Bazıları bunu bir tünel gibi anlatır, benim için bu bir sığınaktı. İçine girip oturdum. Bedenimin ne durumda olduğunu biliyordum ama farkındalığım tamamen bu muazzam deneyime odaklanmıştı.
To my body
Etrafımı saran her şeyin farkındaydım.
awareness, my
Zihnimi bu olağanüstü deneyime yönlendirdiğimde hayvanları gördüm.
to this beautiful animal, rabbit,
Tavşanlar, güzel köpekler, rengarenk, muhteşem hayvanlar.
beautiful,
Renkler o kadar parlak ve canlıydı ki büyüleyiciydi. Süzülmeye devam ettim ve bir kaplan, bir aslan gördüm. Onlara dokunabiliyor, gözlerimle onlarla bağlantı kurabiliyordum. O an hayvanlara olan saygım ve sevgim tamamen değişti. Anladım ki hepimiz bu büyük düzenin bir parçasıyız ve birbirimize saygı göstermemiz gerekiyor.
babies around.
Süzülmeye devam ettim ve çocuklar gördüm.
It was it was like if they were
Yeni doğmuş bebekler, etrafta oynayan küçük çocuklar vardı.
I could see rivers, lakes,
Tüm sahne doğanın içindeydi. Ağaçlar, nehirler, göller, şelaleler ve kuş sesleri.
and some people have asked you, it was something I couldn't see an elevator, it was like
Bazı insanlar bana "Burası nasıl bir yerdi?" diye sordu. Sanki farklı seviyeleri olan bir yerdi ama fiziksel olarak basamaklar veya yollar yoktu.
to understand that there were different awareness.
O an fark ettim ki farklı bilinç seviyeleri vardı.
Kept on floating,
İlerledikçe yaşımda insanlar gördüm.
my age, and there were never, but it was like there was family.
Onları hiç tanımıyordum ama orada bir aidiyet duygusu hissettim. Sanki beni sevgiyle karşılıyorlardı.
By all and I felt that much love,
"Hoş geldin" der gibiydiler.
Onlarla konuşmam gerekmiyordu ama biliyordum ki zihinsel olarak iletişim kuruyorduk. Orada gruplar halinde toplanmış insanlar vardı. Bazıları sohbet ediyor, bazıları öğreniyordu. Muhteşem bir ortam, huzur dolu bir manzaraydı. Ama unutmayın, tek istediğim kızımı tekrar görmekti. O yüzden zihnimi bu deneyimden çekip ona yönlendirdim. Ve o anda ebeveynlerimi gördüm. Bekleme odasında dualar ediyor, tesbih çekiyorlardı. Bunu bilmem imkansızdı ama oradaydılar ve benim için endişeleniyorlardı. Kocamı gördüm. Binada yukarı aşağı koşuyordu. Bina yirmi dört katlıydı ve o sürekli merdivenlerden inip çıkıyordu. Nasıl bilebilirdim ki? Kardeşlerimi gördüm. Biri işteydi, diğeri evdeydi. Sonra zihnimi tekrar odakladım ve kızımı gördüm. Teyzem Marta'nın yanında ona bakıyordu. Ne giydiğini bile gördüm. Bir odada oynuyordu. Ve o an onun güvende olduğunu anladım. İlk defa bağlanmamanın ne anlama geldiğini anladım. Onu kollarımla sarmam gerekmiyordu. Onu gördüm ve onun iyi olduğunu bildim. Kalbim sevgiyle doldu ve içimden o iyi olacak dedim. Ona geri dönme zorunluluğu hissetmedim. Sadece onun güvende olduğunu bilmek yetti. Ve ben inanılmaz bir deneyim yaşıyordum. Sonra tekrar bu muhteşem dünyaya döndüm. Ama bu deneyimden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Farkındalık yerine kabul etmeye başladım. Orada bilge insanlar vardı. Onlar ustalar gibiydi. Onlardan bilgi aldım. O kadar bilgeydim ki bana doğru döndüler ve gülümseyerek beni orada karşılamış gibi baktılar. Ama başka konuşmalar da duyabiliyordum. Sanki doğrudan benimle konuşmuyorlardı ama yine de onlarla sadece zihnimle bağlantı kurabiliyordum. Peki, bedenim nasıldı? Bir bedenim olup olmadığını bilmiyorum. Sadece bir ruh bedenim olduğunu biliyordum. Ve bu benim için yeterliydi. Tamamlanmış hissediyordum. Eksik hiçbir şeyim yoktu. Ben, bendim. Bu ustaları gördüğümde onların çok güzel, çok yüce ruhlar olduğunu düşündüm. Onlar çok yüksekteydi. Yüzmeye devam ettim. Sonra büyük, soluk sarı bir daire gördüm. Oraya girmek istedim. Sadece süzülüyordum ama içeri girme ihtiyacı hissediyordum. Ve ışığın içine girmeye başladığım anda inanılmaz parlak bir ışık beni tamamen sardı. Bir ışığın beni kucakladığını hissettim. Sanki tüm bu ışık o güzel formları kucaklıyordu. Ve hatırlıyorum, bu hayatımda hissettiğim en saf aşktı. Orada kalmak istedim. O hissi tekrar yaşamak istedim. Tam o anda başımın üzerinde bir el hissettim. Hiçbir şey göremedim ama içimde bir ses bana şöyle dedi: Sakin ol ve huzur içinde git.
Zamanın henüz gelmedi. Ve sonra sanki bana anlatılan her şeyi yapmam gerekiyormuş gibi tekrar geri dönmeye başladım. Az önce bahsettiğim tüm seviyelerden tek tek geçtim. Sanki döngüler çizerek geri dönüyordum. Sonra birdenbire bedenime geri döndüğüm anı hissettim. Ve o an filmlerde gördüğünüz sahneler gibi doktorların etrafımda bağırışlarını duymaya başladım. "Onu kaybediyoruz, onu kaybediyoruz" dediklerini duyuyordum. Bedenimde elektrik şoklarını hissettim. Göğsümde yanıcı bir sıcaklık vardı. Oksijen eksikliğinden dolayı dönüp duruyordum. Birkaç dakika boyunca bilinçsiz kalmıştım. Sonunda beni geri getirdiler. Ama ilk hissettiğim şey neydi biliyor musun? İçimden "Bu doktorlar ne yapıyor?" diye düşündüm. Öldüğümü bile bilmiyordum. Sonunda dinleniyorum ama beni uyandırmak istiyorlar. Ne kadar bencilce, çok benciller diye düşündüm. Çok ama çok sinirlenmiştim. Geri dönmek istemiyordum. Onların "Onu tekrar kaybediyoruz" diye bağırdıklarını hatırlıyorum. Ben ise tek bir şey istiyordum. Geri dönmek. O harika deneyime devam etmek. O varlıklarla tekrar konuşmak. Daha fazla bilgi almak istiyordum. Oraya geri dönmek istiyordum. O gece ne olduğunu araştırmaya çalıştığımda bir doktor bana bir yıl sonra şunu söyledi: "Seni stabil hale getirmek yarım saatten fazla sürdü. Çünkü tam yüz yedi kez geri gidip geldin. Gerçekten geri dönmek istemediğin çok açıktı." Ama ben o anda bunu bilmiyordum. Tek bildiğim ruhumun, özümün oraya geri dönmek istemesiydi. Ama o sesi tam anlamıyla dinlememiştim. Zamanın henüz gelmedi. Sana söylediğim her şeyi yap. Sonunda stabil hale geldiğimde bir doktor sürekli benimleydi çünkü kalbim çok dengesizdi. Kritik bir durumdaydım. Sonunda anlaşıldı ki akciğerlerimin içinde ve çevresinde, hatta kalbimin etrafında bile büyük bir enfeksiyon vardı. Ertesi sabah doktorlar aileme ve eşime şunu söylediler: "Bu çok ciddi bir enfeksiyon. Eğer biyopsi hemen yapılmazsa ve zamanında müdahale edilmezse enfeksiyon zaten kalbine ulaşmış durumda. Onlara lütfen evraklarınızı hazırlayın" dediler. Ertesi sabah biraz uyandırıldım ve etrafımda herkes vardı. Yüzlerinde büyük bir hüzün vardı. Ve doktorlardan biri bana nasıl hissediyorsun diye sordu. Bense elimle güçlü olduğumu göstermek için bir işaret yaptım. O an doktorlar şöyle düşündü: Sanırım bu durum beynini etkiledi çünkü güçlü olduğunu ve iyi olduğunu söylüyor, üstelik gülümsüyor. Beyninde bir sorun olmalı. Şimdi biliyoruz ki durum öyle değildi. Ama sonuçta haftalarca yoğun bakımda çok ciddi bir durumda kaldım. Gideceğimi biliyordum. Ama bedenim o kadar zayıftı ki herkes gerçekten şüphe içindeydi.
Yaklaşık bir ay daha yoğun bakımda kaldım. Sonunda entübasyonum çıkarıldığında önce kız kardeşime, sonra eşime ve diğer insanlara ne yaşadığımı anlatmaya çalıştım. Ama sanki kimse beni dinlemiyordu. Kimse ilgilenmiyordu. Sanki söylediklerim hiçbir anlam ifade etmiyordu. Oysa ben zaten her şeyi anlatıyordum. Bu süreci atlatmam doktorlara göre neredeyse imkansızdı. Ama ben bunu başardım ve yine de kimse beni dinlemiyordu. Bir gece gerçekten çok üzgün ve yorgun olduğumu hatırlıyorum. Tek isteğim kızımı görmekti. O zamanlar cep telefonları yoktu. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuzdu. Sadece sabit telefonlar vardı ve bir telefon görüşmesi yapabilmek için ahizeyi alıp yatağa kadar getirmek gerekiyordu. O zamanlar her şey çok farklıydı. O gece ağlıyordum. Kız kardeşim yanımdaydı. Gözlerimi gökyüzüne çevirdim ve şöyle dedim: Tanrım, lütfen, lütfen. Bir gece için bana yardım et. Buradan çıkmam lazım. Çok yoruldum. O kadar içten ağlıyordum ki bir noktada kendimden geçtim. Ve işte o an hayatım boyunca yaşadığım en inanılmaz deneyimlerden birini yaşadım. Gökyüzüne bakarken sağ taraftan gelen muhteşem bir ışık gördüm. O ışık bana yaklaştı. Beni temizlemeye başladı. Yüzümü, bedenimi. Kız kardeşim yanımdaydı ve ben birden ellerime bakmaya başladım. Ne oluyor diye düşündüm. Kız kardeşim az önce ağlayan halimden sonra birden etrafıma hayranlıkla bakmamı şaşkınlıkla izliyordu. İki varlık vardı. Biri sağımda, biri solumda. Beni tamamen temizlediler. Ve sonra derin, huzurlu bir uykuya daldım. Ertesi sabah kız kardeşim yanımdan ayrıldı. Yanımda sadece bir saat kalmasına izin veriliyordu. O gittikten sonra sabahın erken saatlerinde bir telefon aldım. Bana seninle konuşması gereken biri var. İyi misin? Dediler. Telefonu kulağıma tuttular. Ve telefondaki kişi şöyle dedi: Dün gece seninle ilgili bir rüya gördüm. Bu kişi yıllardır görmediğim bir arkadaşımdı. Bana şunları söyledi. Rüyamda iki melek seni ziyarete geldi. Seni tamamen iyileştirdiler. Çok yakında hastaneden çıkacaksın. O an eğer yapabilseydim yataktan fırlayıp bağırırdım. Ben de aynı şeyi dün gece yaşadım. Ve hikayemi kısaltmak gerekirse, tam beş gün sonra hastaneden taburcu edildim. Bu hayatım boyunca yaşadığım en muhteşem deneyimlerden biriydi. Ve o zamandan sonra anladım ki burada bir amacım var. Nihayet kızıma kavuşabildim. Sağlığıma kavuştum. Şimdi kızım otuz beş yaşında. Harika bir ruh, muhteşem bir insan. Ameliyatımdan birkaç yıl sonra bir oğul evlat edindim. Tam güzel bir hayatım oldu. Ama size söyleyebileceğim en önemli şey şu.
Ölüm korkum tamamen yok oldu.
From inside, that we can connect because after all
Ölümden hiç korkmuyorum. Aksine o deneyime geri dönmek istiyorum. Çünkü biliyorum ki bizi bekleyen harika bir yer var.
experience,
Ama öğrendiğim bir şey var. O dünyaya bağlanmak için illa böyle bir deneyim yaşamamız gerekmiyor. O dünyayla şimdiden bağlantı kurabiliriz.
definitely no
Bunu nasıl yapacağımı öğrendim.
and unlock not one
Geri döndüğümde fark ettim ki buraya insanlara eve nasıl dönebileceklerini anlatmak için geldim.
written down
Burada sözünü ettiğim eve dönmek, cennete gitmek ya da ölmek değil.
people very special message.
İçimize dönmek.
But what I want to tell you definitely
Gerçekten kim olduğumuzu anlamak. Çünkü bizler harika, muhteşem ruhsal varlıklarız.
that are in this
İçimizde muazzam bir bilgelik var ve ruhani dünyayla bağlantı kurabiliriz.
we come
Bütün bu deneyimlerden sonra birçok sezgisel mesaj aldım.
is
Çok fazla ruhsal deneyim yaşadım.
believe that we
O kadar çok rüya gördüm ki bunların en az yüz tanesini yazıya döktüm.
home is
Bu rüyalarda vefat etmiş insanlarla iletişim kurdum. Bana çok kişisel mesajlar verdiler.
that you
Ama size söylemek istediğim şu: bizler gerçekten özel varlıklarız. Buraya öğrenmeye geldik ve bize sunulan bu hayatı en iyi şekilde değerlendirmek bizim elimizde. Burada olmamızın bir nedeni var. Ama bu hayattan ne çıkaracağımız tamamen bizim kararımız. Ve ben sizi hayata daha fazla değer vermeye, daha fazla keyif almaya davet ediyorum. Çünkü hayatta olmak, burada olmak muhteşem bir hediye. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba, bu videoda belki de daha önce duymadığın ilginç detaylar var. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysan beğen tuşuna basmayı unutma. Yorumlarında düşüncelerini paylaşırsan çok sevinirim. Ve elbette daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etme. Bu nedenle YouTube üyelik programımızı tanıtıyoruz. Bir fincan kahveden daha düşük bir ücret karşılığında YouTube'da yayınlanmamış özel ve reklamsız bölümlere erişebilirsiniz. Konuklarla canlı soru cevap etkinliklerine katılabilir, bizimle ve diğer Ö Y D deneyimleyenlerle doğrudan etkileşimde bulunabilir, canlı etkinliklere katılabilir ve en önemlisi kanalımızın bu önemli deneyimleri dünya çapında ortaya çıkarmaya yönelik sürekli çabalarını desteklemiş olursunuz. Hadi bu yolculuğa birlikte devam edelim.